Değerli arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün fren kullanımının bütün detaylarını anlatmaya çalışacağım sizlere. Fren nerelerde nasıl kullanılır, ne kadar kullanılır, neye göre frene basmalıyız, neye göre basmamalıyız. Şimdi frenin esas kullanım amacı aracı istendiğinde yavaşlatmak, istendiğinde durdurmak değerli arkadaşlar. Yavaşlamak istediğimizde frene basıyoruz. Durmak istediğimizde frene basıp tekrar debriyaja basıyoruz. Frene basarken karar vermemiz gereken iki önemli kural. Yavaşlayacak mıyım yoksa duracak mıyım? Yavaşlayacaksam ayağım gazla gidiyorum. Yavaşlayacağım sadece. Frene bastım. Aracım yeterince yavaşladı. Freni hemen bırakıyorum. Gaza geçiyorum. Hayır, durmaksa amacım frene basıyorum. Yavaşladıktan hemen sonra debriyaja basıyorum ama freni çok da fazla uzatmıyorum arkadaşlar. Duracaksam eğer frene bastıktan hemen sonra debriyaja basabiliyorum. Burada dikkat etmemiz gereken kurallar var. Fren kullanımı ve debriyaj kullanımı nerede nasıl olmalı? Yokuş aşağı çok yavaş olsak bile, örneğin birinci viteste yokuş aşağı iniyor olsak bile önce debriyaja bastığınızda, çünkü biz çok yavaş giderken önce debriyaja basıp sonra frene basabiliyoruz bildiğiniz gibi. Ancak yokuş aşağı yerlerde, çok dik yokuşlarda önce debriyaja bastığınızda araç derhal hız kazanır. Yokuş aşağı çok dik yokuşta değilsek çok yavaş giderken önce debriyaja basıp sonra frene basabiliyoruz. Ancak çok dik yokuşlardaysak yine araç birinci viteste olsa dahi hafif frene basıp ondan sonra debriyaja basmakta mutlaka fayda var. Şimdi yolda hareket halindeyken bunu yapacağız. Hareket ediyorum. Nasıl kalkıyorduk? Gaza bastık. Debriyajı kavramaya getirdik, tuttuk. Bir müddet bunu tutarak gidiyorum arkadaşlar. Uzun bir zaman gittim, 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 gittim. Araç kendine geldikten sonra debriyajdan ayağımı aldım. Vites değiştireceğim. Vites değiştirme arasında nasıl yapıyordum? Debriyaja bastım, gazı bıraktım. Vitesimi değiştiriyorum. Gaz kavrama verip debriyajı yavaşça çekiyorum. Ayağımı kavramaya getirip gaz veriyorum. Şimdi önümde bir kasis var. İkinci viteste gidiyorum. Frenle hafif yavaşladım. Yeterli dedim. Freni bıraktım. Gaza geçtim. Hocam burada biri alsak olmaz mı? Gerek yok arkadaşlar. Yol açık, yol müsait, trafik müsait. Eğer trafik müsait değilse bir ihtimal olabilir. Şimdi hızlandım. Hızdayken fren kullanımını göstereyim. Bastım debriyaja, gazı bıraktım. 3.
Gaz kavrama tekrar debriyajdan ayağımı aldım. Üçüncü viteste şu an 40 km süratle gidiyorum. Frene bastım. Aracımı yavaşlattım, yavaşlattım, yavaşlattım. Yeterli diyorum. Tekrar gaza geçtim. Gaza bastığımda aracım gitmekte zorlanıyorsa mutlaka vitesi bu sefer küçülteceğim. Debriyaja bastım. 2'ye aldım. Tekrar gaz kavrama. Bu gaz kavrama yalnız yokuş aşağı yapılmaz arkadaşlar. Yani yokuş aşağı aracı hızlandırmamak gerekiyor çünkü. Tekrar gösteriyorum. Fren kullanımı. Düz bir yoldayım. Hızlandırıyorum. Bastım debriyaja. 3'e attım. Yine 40'a çıktı aracım. Frenime basıyorum. Yeterince yavaşladıktan sonra tekrar gaza geçiyorum. Frenime basıyorum. Yavaşladıktan sonra gaza geçiyorum. Hayır hocam, bu süratte duracaktım. Tamam, bu süratte duracaksak sağ sinyalimi yaktım. Sağ aynama bakıyorum. Frene bastım. Duracağımı biliyorum. Debriyaja hemen basıyorum. Aracın iyice yavaşlamasını beklemiyorum yani. Tekrar edelim burayı. Kalkış için 1'e aldım. Sol sinyalimi verdim. Aynama baktım. Gaz, debriyaj. Kavramada tuttum debriyajımı araç yürüdüğü an. Bir müddet tutuyorum. Ayağımı debriyajdan çektim. Gaza bastım. Motoru canlandırdım. Debriyaja bastım. 2'ye alıyorum. Gaz kavrama yapıyorum. Ve yoluma devam ediyorum. Şimdi buradan bir U dönüşü yapacağım. U dönüşü yaparken bakın burayı da tekrar göstermiş olayım. 2 ile olmaz mı hocam? Olabilir ama gerek yok. Bastım debriyaja. 1'e aldım, frenle yavaşlıyorum. Ayağımı kavramaya getireceğim. Solumda araç var. Kavramaya getirdim. Dönüş bitene kadar kavramamı tutuyorum arkadaşlar. Dönüş topluyorum aracımı. Aracımı düzelttim. Gidebileceğimden emin oluyorum. Ondan sonra debriyajı bırakıyorum. Şimdi hızlandıracağım. Bağırıyor motor. Bastım debriyaja, gazı bıraktım. 2. Gaz kavrama yapıyorum tekrar. Debriyajdan ayağımı yavaşça çektim. Duracağım. Frene basıyorum. Duracağımı bildiğim için debriyaja basıyorum. Çok fazla yavaşlamayı beklemiyorum. Yani arabayı silkeleyecek kadar, şöyle tır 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 ettirecek kadar yavaşlatıp debriyaja öyle basmıyorum. Duracaksam, frene basmışsam debriyaja mutlaka basıyorum değerli arkadaşlar. Düzde bu şekilde. Çok yavaş giderken nasıl yapıyordum? Şu an birinci vites gidiyorum. Yokuş aşağıda değilim. Çok yavaş gidiyorum. Gazı bırakıyorum. Burada gazı bıraktığınızda debriyaja bastığınızdan araç durmaz arkadaşlar. Düz olduğu için. Düzde ve yokuş aşağı bu araç durmaz. Onun için frene basıp durduruyorum. Çok yavaş gidiyordum. Önce debriyaja bastım ama düzde olduğum için aracım durmayacak. Ya da yokuş aşağı olsaydım aracım yine durmayacaktı. Onun için neye basarak durduruyorum? Frene. Tekrar kalkış yapacağım. Aracımı yeniden 1'e aldım. Bakın 1'deydi ama çıkarttım, tekrar 1'e aldım. Neden? Elim alışsın. Aklıma gelsin sürekli. Sol sinyali verdim. Gaz, debriyaj. Gaza bastım. Debriyajı kavramaya getirdim. Aracım bir müddet ilerleyene kadar tutuyorum.
Hala tutuyorum. Bıraktım debriyajımı. Motoru bağırtıyorum. Debriyaja bastım, gazı bıraktım. 2. Gaz kavrama yapıyorum. Kavramayı bir müddet tutup tekrar bırakıyorum. Normal seyir halindeyken sadece yavaşlamam gerekiyorsa ne yapıyordum değerli arkadaşlar? Frene basıp yeterince yavaşlayınca bırakıyordum. Duracaksam eğer ne yapıyordum? Frene bastıktan hemen sonra debriyaja mutlaka basıyorum. Bir de debriyaja arkadaşlar yanlış basmış olabilirsiniz. Yanlış bastık ay deyip ayağımızı çekemiyoruz ya da of yanlış bastım deyip debriyajı bırakamıyoruz. Yine gaz kavrama yapıyoruz her zaman. Debriyaja basmışsak aman deyip çekmeyeceğiz. Tekrar gaz kavrama yapacağız mutlaka. Bu gaz kavramanın aracın silkelenmesini, sarsılmasını önleyecek bir durum arkadaşlar. Tekrar sağda duracağım. Kasis vardı, yavaşladım. Frenimi bıraktım kasisten geçerken sağ sinyalimi yaktım. Sağa doğru yanaşıyorum. Frene bastım. Duracağım için debriyaja da basıyorum. Sonra aracı durduruyorum. Şimdi bu freni yokuş aşağı ve yokuş yukarı nasıl kullanacağız? Onu da bir anlatmaya çalışalım dilerseniz. Evet değerli arkadaşlarım, şimdi yokuş yukarı duruyoruz. Ayağım frende bekliyorum. Kalkış yapacağım. Birinci vitesi aldım debriyaja basarak. El frenim inik. Yola girmeyeceğim için sinyal vermiyorum. Burada nasıl kalkacaktık? Debriyajı kavramaya alıyoruz. Titreşimi hissediyoruz. Ayağımızı frenden çekip hemen gaza basıyoruz. Aracın uzun bir müddet gitmesini bekliyoruz. Bunu da tekrar hatırlatmış olalım. Şimdi burada fren kullanımı nasıl olacak? Yokuş yukarı hızımız çok fazla değilse 3. 4. viteslerde 50-60 km süratle yavaşlamak için mutlaka bir miktar frene basmak gerekebilir. Ancak 1. ve 2. viteslerde frene basmadan araç zaten durur arkadaşlar. Bir deneyelim. Kalkışımı yaptım. Şu anda aracımı ilerlettim. Debriyajımı bıraktım. Gazı bırakıyorum. Debriyaja basıyorum. Bakın araç kendisi ben frene basmadan duruyor. Ben de geri kaymasın diye sadece frene basıyorum. Tekrar ediyorum. Yokuş yukarı olduğu için kalkışımı yaptım. Debriyajımı tutuyorum. Aracımı durdurmak için ne yapacağım? Debriyajı bıraktım. Durdurmak için gazı bırakıyorum. Debriyaja basıyorum. Araç durup geri kaymaya başladığı an frene tekrar basıyorum. Bu yüksek süratlerde mutlaka frene basarak durdurmak isteyebilir. Yokuş yukarı olduğu için kendisi duruyor ama yokuş aşağı ve düzde durmayacak. Bunu unutmayalım. Kalkıyorum. Debriyajımı uzun bir müddet tuttum, tuttum, tuttum. Debriyajı bıraktım. Tekrar durmak istedim. Gazı bırakıyorum. Debriyaja basıyorum. Aracım kendisi duruyor. Önümde bir tehlike yoksa tabii ki bu. Önümde araç falan varsa ben mecbur frene basmalıyım. Geri kaymasın diye frene basıp durduruyorum sonra. Kalkıyorum tekrar.
Evet, yokuş yukarı olduğu zaman gazı bırakıyoruz. Debriyaja basıp aracı durdurabiliyoruz. Mesela şu an düz bir yere geldik. Burada gazı bıraktım, debriyaja bastım ama bakın araç durmuyor, gitmeye devam ediyor. Burada mutlaka frene basıp kendim durdurmam gerekiyor. Tekrar kalkıyorum. Gaz debriyaj yaptım. Şu an yokuş aşağı geleceğiz. Bastım debriyaja. 2. Yokuş aşağı debriyaj kullanımı nasıl olacak? Yokuş aşağı debriyaja erken basarsak özellikle çok dik yokuşlarda araç çok fazla hız kazanacaktır. Bakın şu an bir kasisim var. Frenle yavaşlıyorum. Kasisi geçecek kadar yavaşladım. Sonra frenimi bıraktım. Tekrar gaza geçtim. Kasise gelmeden frenin işini bitirmiş oluyorum yani. Şu an yokuş aşağı gidiyorum arkadaşlar. Çok dik de bir yokuş değil. Dış kameradan fark edebilirsiniz. Sadece debriyaja basıyorum. Bakın. Şu an aracı dış kameradan takip edin. Frene falan basmıyorum. Gaza da basmıyorum. Ayağım sadece debriyajda. Vites boşta olduğu için şu anda ha debriyaj basık ha vites boşta. Bakın aracım kendisi şu an bakın kaç kilometre hıza çıktı? 50'ye çıktı. Ben hiç gaza basmadığım halde şu an frene ihtiyaç duyuyorum. Demek ki yokuş aşağı giderken mutlaka önce frene basacağım. Sonra debriyaja basacağım değerli arkadaşlar. Evet, fren ve debriyajda durduk. Şimdi ışığımız kırmızı yanıyor. Onun yanmasını bir bekleyelim. Yokuş aşağı inerken ne yapıyormuşuz? Direkt debriyaja basmıyoruz. Önce frene basıp sonra debriyaja. Çok yavaş gittiğimiz yerlerde, çok dik yokuşlarda yine önce debriyaja, önce frene, sonra debriyaja. Düzlerde çok yavaş gidiyorsam, önce debriyaja basabiliyorum. Birinci vitesin hızlarındayken önce debriyaja basabiliyorum değerli arkadaşlar. Evet değerli arkadaşlarım, şimdi yokuş yukarı fren kullanımına bakalım. Yokuş yukarı normal seyir halindeyken freni nasıl kullanacağım? Gaza bastım, aracımı hareket ettiriyorum. Debriyajımı tuttum, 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 tuttum. Ayağımı debriyajdan aldım. Gaza bastım. Debriyaja bastım, gazı bıraktım. 2. Gaz kavrama yapıyorum tekrar. Arkamda bir araç var. Evet, şimdi yokuş yukarı bakın ikinci vitesle gidiyorum. İkinci vitesle biraz hızlandırdım. Gazı bırakıyorum. Aracım yavaşlıyor, yavaşlıyor, yavaşlıyor. Tekrar gaza basıyorum. Bakın hiç frene basmadım. Önümde bir tehlike yoktu. Eğer önümde bir tehlike varsa frene basarak yavaşlayabilirim. Yokuş yukarı kasisimiz var şu an önümde. Gazı bırakıyorum. Araç kasise geldiğinde yavaşlıyor. Ben tekrar hafif gaza basarak devam ediyorum. Yani yokuş yukarı önümüzde bir tehlike yoksa ille de frenle yavaşlamak zorunda değiliz. Bizim çünkü eğitimdeki hızlarımız bunu yapmaya uygun. Ancak yokuş aşağı bu durum böyle değil. Düzde ve yokuş yukarı gazı bırakarak aracı yavaşlatabiliyoruz. Gerekiyorsa frene basabiliyoruz. Ancak yokuş aşağı Araç mutlaka hız kazanacağı için şimdi yokuş aşağı geleceğiz. Evet, aracım şu an yokuş aşağı diklenmek üzere arkadaşlar. Yokuş aşağı geldim. Gazımı erkenden bıraktım. Fren alıyorum. Frenle, buradaki frene basmaktaki amacım şu. Yavaşlamayacağım, hızlanmayacağım. Aracın hızını sabit tutmaya çalışıyorum. Yavaşlamıyorum, hızlanmıyorum. Şimdi önümde bir kasis var. Bakın yokuş aşağı kasiste, kasise yaklaşınca debriyaja basıyorum. Freni bırakıyorum, kasisten geçiyorum. Debriyajı kavramaya alıyorum. Yokuş aşağı kasiste ne yapmışım? Frenle yavaşlamıştım. Debriyaja bastım. Kasisi geçtim, freni bıraktım. Debriyajımı kavramaya getirip devam ediyorum arkadaşlar. Mesela önümde araç var. Fren ve debriyaj yaptım. Durdum. Birinci vitesimi aldım. Kalkış yapıyorum. Gaz, debriyaj. Tekrar vitesimi büyüteceğim. Bastım debriyaja, gazı bıraktım. Gaz kavrama yapıp devam ediyorum. Yokuş aşağı neydi? Freni almıştım. Debriyaja basıyorum. Önce freni alıyorum. Sonra debriyaja mutlaka basıyorum arkadaşlar. Genelde biz buna böyle alışmamızda fayda var. Önce fren, sonra hemen arkası debriyaj. Yani bu şu demek değil. Frene basıp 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 arabanın iyice canını çıkarıp sonra debriyaja basmak değil arkadaşlar. Frene bastıktan hemen sonra debriyaja basmak gerekiyor. Bunu bu şekilde algılamanızda fayda var. Çok hızlı süratte peki nasıl olacak hocam? Hızlandırıyorum aracımı. Şu an 50'deyim. Yine aynı olacak. 60'tayım. Frene basıyorum. Aracımı yavaşlatıyorum, yavaşlatıyorum, yavaşlatıyorum. Gerekiyorsa vitesi küçültüp freni bırakıp devam edeceğim. Kaldırıyorum, gaz kavrama tekrar. Tekrar edelim. Hızlandıralım tekrar. 3'e attım. Gaza basıyorum. 4'e attım. Bakın 4. vitesle gidiyorum. Bunu da çok merak ediyorsunuz. Araç 4. viteste. Frene bastım. Aracım ikinci vitesin hızına indiğinde debriyaja basıp aracı 2'ye alıyorum. Tekrar gaz kavrama yapıp devam ediyorum. Yani 4'ten yavaşlamalarda bu büyütürken olmaz ama yavaşlamalarda bugün herkes tersten geliyor maşallah. Yavaşlamalarda örnek yapacağım. Tekrar 4'e atayım aracı. 3'e attım. 3. viteste fark etmez. 3. vitesteyim. Frene bastım. 2'nin hızına indim veya 1'in hızına indireyim.
Yavaşlıyorum. 1'in hızına indiriyorum. Debriyaja basıp 3'ten 1'e alabiliyorum. Burada önemli olan aracın hızını ayarlayabilmiş olmanız. 4. viteste 60 km süratle giderken, 70 km süratle giderken aracı 1'e alamayız arkadaşlar. Onu mutlaka ayarlamak gerekiyor. Yani hızı düşürdükten sonra 5'te de olsa 2'ye 1'e alabiliyoruz. Önemli olan aracın hızının vites değerine uygun olabilmesi. Duracağım. Frene basıyorum. Yavaşladım. Duracağım için debriyaja basıyorum. Bir müddet gidip hemen yavaşça duruyorum. Frene bastığım an durmak zorunda değilim. Önümde bir tehlike yoksa değerli arkadaşlar. Umarım bunu da anlatabilmişizdir değerli arkadaşlarım. Hepinize başarılar diliyorum. Allah'a emanet olun. Sevgiler, saygılar.